Dünya, çeşit çeşit canlıların bulunduğu, yaşamın olduğu bilinen tek gezegen ve bu gezegendeki canlıların ortak yaşam kaynağı su. Bazıları onun içinde yaşarken bazıları ise içine alır. Su olmadan hiçbir canlı yaşayamaz. Biz insanlar için de su vazgeçilmezdir. Fakat insanlar sadece tatlı sudan yararlanabilirler. Tuzlu su böbreklere zarar verir ve dünyadaki suyun sadece yüzde ikisi tatlı su olduğundan insanlar için su daha da çok değerlidir. Buna rağmen biz suyu hor kullanmaktayız. Bu sebeple yakın gelecekte çok büyük su kıtlığı ve kuraklık bilim insanlarınca beklenmekte. Bizim görevimiz bunlar gerçekleşmeden engellemek. Bu yüzden herkese ihtiyacımız var. Benim hayatımdaki değişiklikler neyi değiştirir ki diye asla düşünmeyin. Bir günde iki litre daha az su kullanırsanız ve bunu dünyadaki herkes yaparsa on altı milyar litre su günde tasarruf edilmiş olur. O zaman başlayalım. Her sifon çekişimizde yaklaşık on litre su harcarız. Bunu azaltmak için sifon deposuna birkaç tane bir litrelik şişe koyarsak yılda ortalama üç bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Ellerimizi yıkarken, dişlerimizi fırçalarken ve tıraş olurken açık olan suyu kapatırsak yılda ortalama kırk sekiz bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Küvet doldurmak yerine duş alırsak yılda binlerce litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Meyve ve sebzeleri elde yıkamak yerine su dolu bir kapta yıkarsak yılda yaklaşık on sekiz bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Eğer damlatan muslukları tamir edersek yılda bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Duş sürelerimizi bir dakika kısaltırsak yılda yaklaşık on sekiz bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Bulaşıkları sudan geçirmeden sadece makinede yıkayarak yılda kırk bin litre su tasarrufu sağlamış oluruz. Gereğinden fazla kahve, süt gibi gıdalar tüketmemeliyiz. Bir fincan kahvenin üretiminde yüz kırk, bir litre sütün üretiminde ortalama sekiz yüz litre su harcanması gerekir. Gereksiz yere sırf moda diye kıyafet almak da dünyamızdaki suyu tehdit etmekte. Bir tişört için yaklaşık iki bin, bir jean pantolon için ise yetmiş bin litre su harcanmaktadır. Düşük akımlı musluk ve duş başlığı kullanarak klasik musluklara göre yılda dört bin litre daha az su harcarız.
Yağmur suyunu biriktirip onu çiçek bitkileri sulamakta, araba yıkamakta veya arıtıp evlerde kullanım suyu olarak kullanmak ekstra su isteyen durumlarda bize artı olarak geri döner. Tarımda da geleneksel sulama teknikleri yerine damlama sulama yöntemi kullanılmalıdır. Bu ürünlerin hem ucuza mal edilmesini sağlar hem de daha fazla su tasarrufuna sebep olur. İşte bu hususlara dikkat edersek gelecekte yaşanabilecek olası bir su kıtlığı ve kuraklığın önüne geçmiş oluruz. Hadi hep beraber bu felaketin önüne geçelim.